Merhaba arkadaşlar. Bakın böyle bir soru gördüğünüzde en büyük alanlı dikdörtgen olduğuna göre diyor ya. Aklımıza hemen türev, maksimum, minimum problemleri gelecek. Şu noktaya biz eğer eksi a dersek B noktasının koordinatları eksi a'ya a kare artı iki olacak. Bizden istediği uzunluk şurası. Şimdi burası a kare artı iki uzunluğu. E, tamamına altı demiş. Tamamına altı demiş. O zaman buraya altı eksi a kare artı iki düşer. Burayı düzenlerseniz burası dört eksi a kare olur. Burası da a uzunluğu. O zaman alan nedir? dört eksi a kare çarpı a, yani dört a eksi a küp oldu. Türevini aldığımızda dört eksi üç a kare eşittir sıfır dedik. Buradan da a'yı artı eksi iki bölü kök üç bulduk. İşaret tablosunu oluşturduğumuzda burası eksi iki bölü kök üç, burası artı iki bölü kök üç. İşaretimiz eksi, artı eksi, arttı, azaldı. Şimdi burada maksimum oldu. Demek ki biz bunun maksimum olmasını istiyorsak a'yı iki bölü kök üç seçeriz. O zaman a kare dört bölü üç artı iki, burası da on bölü üç olur. Cevap da Ceyhan olur.